Evet, programımızın Para Sohbetleri bölümündeyiz. Bu bölümde kişisel para konularını konuşuyoruz. Utanmadan, suçlamadan, cesaretle. Bugün özel bir konuğumuz var. Kendisiyle çok kişisel para konularını değil ama boşanma ile ilgili para konularını konuşacağız. Boşanmanın öncesinde ve sonrasında yaşadığımız para konuları ile ilgili bu korkular olabilir, endişeler olabilir. Bunun psikolojisini konuşacağız. Kendisi çok ünlü bir psikolog. Böyle yarı Almanya'da yaşıyor, yarı Türkiye'de yaşıyor ve kendisinden randevu alabilmek için böyle bir dört beş aylık bir bekleme var. Sayın Zaza Yurtsever'i biz sizler için para durumu olarak gittik, ziyaret ettik. Hem de saat böyle gece on birde bir çekim gerçekleştirdik. Ama neler konuştuk neler, hakikaten çok zevkli bir çekim oldu. Beraberce izleyelim neler dedi Sayın Zaza Yurtsever. Evet, bugün bizimle beraber çok özel bir konuğumuz var gene. Kendisi ünlü bir psikolog Sayın Zaza Yurtsever. Hoş geldiniz Zaza Bey.
Hoş bulduk.
Hakikaten de yurtsever soyadınız gibisiniz. Çünkü otuz sene sonra Almanya'dan Türkiye'ye dönmüş. Yarı Almanya'da yarı Türkiye'de yaşıyor.
Evet.
Hem oradaki hastalarını bırakmıyor hem Türkiye'ye hizmet ediyor. Zaza Bey, size para konusunda çok sorumlu hasta mı diyorsunuz, nasıl diyorsunuz?
Danışan, danışan, danışan.
Danışan, pardon, danışanlar geliyor mu?
Yani muhtemelen gelen insanların birçoğunun e, geldikleri sorunun altında yatan şey para. Ama acaba insanlar bunu konuşuyorlar mı, konuşmuyorlar mı seans esnasında, ona bakmak lazım. Tabii ki insanların birçoğu bunu konuşmuyor. Bu alt metinde bir şekilde dile getiriliyor. Çünkü para hakkında özellikle eğer şeyden bir e, karı koca ilişkisinden ya da sevgililik ilişkisinden bahsediyorsanız orada para hakkında konuşmak tabii ki ciddi bir tabu. O tabuyu yıkabilmeleri gerekiyor.
Genelde ilişkilerde bizim parayla sorunumuz var diye mi geliyorlar?
Bir karı koca ele alalım. Bunların bir araya gelmelerinde para ciddi bir rol oynamış ise o zaman paranın konu edilmesi çok zor. Ama eğer e, bu iki insan gerçekten birbirlerini severek bir araya gelmişlerse ama sonradan bir para sorunu yaşıyorlarsa o konuşulabiliyor tabii ki. Çünkü o orada para ilişkiyle ilgili bazı şeyleri deşifre etmiyor.
Güzel güzel böyle genç üniversitede olan kızlarımızla tanışıyorum, konuşuyorum. Hepsinin hayalinde bir zengin koca bulmak var.
E tabii.
<laughs> Bu neden böyle oluyor? Niye böyle gencecik güzel kızlarımız?
Eğer güzelseniz falan onu bir şekilde paraya çevirmeniz gerekiyor gibi bir bilgi aslında var. Ya bilgiyi çevireceksiniz paraya ya güzelliği paraya çevireceksiniz. Güzel, alımlı bir kız tabii ki genel olarak eğer entelektüelite boyutunda çok fazla ilerlememişse ya da öyle diyelim, e, tabii ki zengin bir eş istiyor. Şimdi ama zengin biriyle karşılaştığında karşısındakinin kendisine şu soruyu sor- sorması gerekiyor. Acaba bu karşımdaki benimle paramdan dolayı mı beraber?
Yoksa beni sevdiği için mi?
Peki erkek ya da kadın bunu nasıl anlayacak? Yani benim için mi benimle, param için mi benimle?
Ki tabii ki bunu size açık açık söylemeyecek. Öyle olsa da söylemeyecek ve siz bunu konu ettiğinizde ciddi bir tabuyu şey yapmış olacaksınız, kırmış olacaksınız. Nitekim konu olduğu durumlarda biliyorsunuz işte hani insanlar ayrılıyorlar birbirinden, sözleşmeler falan yapıldığında ayrılanlar oldu geçmişte. Yani adam bir adım daha e, emniyetli gitmek istediği vakit şey istiyor ya, yani gel bir evlilik sözleşmesi yapalım. Öyle dediği vakit de birçok insan geri adım atabiliyor.
Sizce evlilik sözleşmesi demişken psikolojik olarak nasıl bir konu?
Bence yapılması gereken bir şey. Bir çiftler tabii ki yapılması.
Yapımı. Yani çiftler birbirini severken, birbirini severken ayırsınlar malları.
Evet.
Bunu kavga halinde yapacaklarına mı diyorsunuz?
Eğer bir dengesizlik varsa özellikle para mevzusunda böyle bir sözleşmenin yapılması bence çok haklı bir şey. Çünkü şöyle düşünelim. Partnerlerden bir tanesinin diyelim ki atıyorum şimdi on milyon doları var. Ondan sonra evleniyor. Ondan sonra ilişkileri iyi gitmiyor. iki üç yıl sonra ya da dört yıl sonra. Sonra ayrıldığında o artık hani çalışarak kazandığı ya da miras olarak el, elde ettiği o on milyonun yarısını öbürüne vermek zorunda kalıyor.
Mirasla vermek zorunda değil.
Mirası değil mi?
Hukuken değil, hayır.
He. Ama kazandıklarından vermek zorunda değil mi?
Evet, iki bin iki yılından sonra evlenmişlerse evet.
Okey. Şimdi burada adaletsiz bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla tuzağa da düşmüş olabilir.
Evet.
Onun için kendisini sonuç olarak insan ilişkisi, biz biliyoruz aşk ilişkilerinde filan insanlar hani ne kadar yanılabiliyorlar. Özellikle aşk ilişkisinde. Aşk çünkü yanılma olarak bakıldığında çok ciddi bir riskli bir şey.
Siz bir psikolog olarak aşkı nasıl tarif ediyorsunuz?
Sonuç olarak baktığınızda gerçeklik e, bağınız kopuyor. Dopamin, beyindeki dopamin çok yükseliyor. E, dopamin ne zaman yükselir? Aşk dışında işte e, uyarıcılar kullandığınızda, eroin kullandığınızda, kokain kullandığınızda yükselen bir madde dopamin. Hastalıklarda da, psikotik hastalıklarda dopamin yükselmesi görüyoruz. E, aşkta da aynı durum söz konusu. Dolayısıyla insanın gerçeklik bağı kopuyor. Yani aşık olan birinin karşısındakini realistik bir şekilde tahlil etmesi neredeyse mümkün değil. Yani orada eğer karşınızdaki ne aşıksanız ve karşınızdaki sizde paranızdan dolayı bir şekilde sizinle beraber oluyorsa sizin onu ayırt etmeniz o bir kimyadan dolayı, beyin kimyasından aslında mümkün değil.
İmkanı yok. Peki bu mesela evliler, birçok evli sonunda kimse boşanacağız diye evlenmiyor ama boşanmaya giden bir süreç oluyor.
Tabii.
Size çiftler geliyor ve diyorlar ki bizim sorunumuz var.
Evet.
Parayla ilgili konuları genelde nasıl çözmeyi öneriyorsunuz? Eşitler, yani biri, ne biri çok zengin ne öbürü daha çok yoksul hayattan gelmiş. Beş aşağı beş yukarı aynılar, kavrulup gidiyorlar. Şimdi para konularında